Arkadaşlar selamlar. Yani bugün vlog çekiyoruz. TFF 1. Lig'in birinci maçı var. Yani Altay'la Samsunspor maçı. Oradaki maça gideceğiz bugün abimle. Akşamleyin 9'da maç. Şu anda saat 6 çeyrek geçiyor. Ben işten çıktım. Cuma akşamı. Yani böyle bir sıcak hava biraz esiyor gibi. Yani tam cümleyi bulamadım. Neyse işte şu anda da metro bekliyorum. Abimin çalıştığı yere gideceğim. Abimle buluşup belki yemek yeriz. Sonra yemekten sonra da maça doğru da geçeriz akşamleyin. Şu anda neredeyim? Sanayi metronun oradayım. Arkamdan da geliyor. Neyse. Şimdilik kapatıyorum.
Şu anda karşınızda Samsunspor'un takım otobüsü var. Şimdi sahaya girdik. Şu an Alsancak Mustafa Denizli Stadı'ndayız. Şu an orada da gösteriliyor zaten. Erken gittik bayağı. Hiç kimse gelmemiş neredeyse. Yani çünkü saat 7 idi. Böyle herkes çıktı artık. Yani Samsunsporlu taraftarları ısınıyor şu an. Altay taraftarlarından, Altay tarafından bir tek de kaleciler ısınıyor. Maçın hakemleri çıktı. Yan hakemler, orta hakemler. Samsunspor taraftarı bunlardan. Hakemler falan yürüyor işte şu an. Ve de Altay taraftarı alkışlıyor bayağı. Ve de Altaylılar da çıktı. Alsancak'ta taraftarlar altı çağırıp hani böyle alkışlatıyorlar. Yani maç öncesi moral veriyorlar. İnşallah yeneriz. Böyle 1-0 olsun bizim olsun yani. Şimdi oraya geçtiler kondisyon antrenmanı. Ya da maç öncesi yani antrenman yapıyorlar. Kısa bir antrenman. Altay taraftarı teker teker oyuncuları çağırıp moral veriyor. Burada Zeki ilk önce geldi, moral verildi. Sonrasında Altay'ın genç potansiyelli çocuğu Eren Erdoğan geldi. Hala ısınıyorlar. Yani biz bayağı erken geldiğimizden dolayı işte 1,5 saat neredeyse sahada bekledik. Bekle bekle artık orada ağaç olduk yani. Şimdi herkes ısınıyor falan derken birazdan da maça geçecekler. Samsunsporlu taraftarlar. Samsunspor içeride falan. Öyle yani.
Ne oldu?
Sadece buraya sonradan ses koyuyorum.
Tamam.
Buradayken bayağı bir şaşırdım. Çünkü bütün stat susmuştu falan. Sonra bir baktım İzmir Marşı çaldı. Yani söylemeye başladık Samsunsporlu taraftarlarla.
Ve de maç esnasındayken de böyle de şeyler oldu. Bence çok güzeldi.
Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Arkadaşlar kusura bakmayın sesim kötüyse. Yani oraya ben taraftar olarak gidiyorum, yani öyle takım destekliyorum, o yüzden de son gücümüzle de bağırıyoruz. Buradayken Göztepe'ye sallıyorlar. İki takım da Göztepe'yi sevmiyor galiba. Yani Altay'ı sevmediğini biliyorum da Samsunspor'un sevmediğini bilmiyordum. Maç öncesinde takımı çağırıyoruz. Hani böyle gelsinler de gene işte gene moral verelim artık, yenelim şu sahada diye. Çünkü her seferinde yeniliyoruz ediyoruz. De artık gına geldi. O yüzden de her seferinde olduğu gibi de
Alemin kralı buraya.
takımı yanımıza çağırıyoruz.
Aşkımı bir sır gibi senelerdir sakladım. Geceleri rüyamda ismini sayıkladım. Aşkımı bir sır gibi gecelerdir.
Hemen arkanda E yazıyor.
Kander. 6 numara.
Aynen gördüm şimdi.
7 numara.
Gördün mü? E'nin altında.
14 numara. Tolga Ünlü. 15 numara. Tugay Yokuşlu. 17 numara. Salih Sarıkaya. 28 numara. Mehmet Gündüz.
Yayın yapmasınlar diye
33 numara. Efe Sarıkaya.
İnternet şu an herkes
8 numara. 8 numara mı?
Yarım saat.
80 lan o. 80 değil mi o?
Hadi be Gökçe, neredesin be?
Gol be! Gol be! Şimdi kalbinde sen beni unuttun çoktan belki de. Ben hala yaşarım eski günlerde. Sen nerede, sen varsın, unutamam. Geliyor!
Bak kahretsin. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Bir daha, bir daha! Aferin be! Ya yemin ederim böyle bir şey olmaz birader. Ben orada top çeviriyorlar be. Ayıp be.
Arkadaşlar merhabalar. Şu anda evdeyim. Oturuyorum. Vallahi 2-0 bitti maç. Hemen video çekecek halim yoktu. Yani böyle yoruldum ya. Böyle orada bağırmaktan etmekten falan yani artık. Her maç gidiyoruz. Her maç yani kaybetmekten yoruldum ya. Yani bir İzmirli olarak, bir Altaylı olarak yani gerçekten kaybetmekten yoruldum. Ama olsun. İnşallah başka bir gün maça giderim. Ve büyük bir ihtimalle de Altay'ın maçlarının vlogları ya da Göztepe'nin maçlarının vlogları gelecek. Büyük bir ihtimalle.
Mesela haftaya şimdi birisiyle oynayacaklar. Ondan sonra Keçiören Gücü ne. Hani öyle öyle arada bir maçlarına gitmeye çalışacağım. Ve de o tarz maçların da böyle vloglarını çekeceğim yani. Öyle düşünüyorum yani. İnşallah beğenirsiniz. İnşallah abone olursunuz. Bir dahaki maç günü vlogunda ya da başka bir vlogda ya da oyun videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Söylüyorsunuz.